Herkese selamlar. Refika ve Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tekrarında yine güzel bir modelle karşınızdayım dostlar. Bu seferki modelimiz sizlere de bana da biraz farklılık katabilir diye düşünüyorum. Bana bayağı bir farklılık kattı çünkü yapacak olduğum modelin ben iri halini hep yaptığım için bu model merak ederseniz eğer nedir derseniz tabii ki öğreneceksiniz. Öncesinde şöyle bir hatırlatma yapayım. Sağ üstten Instagram adresimi gönderiyorum. Refika _oyaları sayfamdan bolca var, bakabilirsiniz arkadaşlar. Konumuza dönecek olursak altı yapraklı iri çevirme aşaması olan çiçeğimiz zambaktan bahsediyorum arkadaşlar. Ben bunun birkaç tane 6-7 tane yaptığımı düşünüyorum. Minik halini yaptım ve örnek kumaşımda yeşilini de yaptım, hazırladım. Şimdi bir tane de sizlerle yaparaktan bu kumaşımızı yapraklarımıza geçireceğiz, monte edeceğiz. Ve ben biraz da ara yollara, detaylara dokunaraktan güzel bir final olacağını düşünüyorum. Evet, küçük bir dokunuşum var. Bu da yeşil ipliğimizde olacak. Şu an iğnemde yeşil ipliğim var. Evet, dediğim gibi arkadaşlar parmağımın ucunda başlayacak olduğum bir halka oluşturdum. Dediğim gibi fazla değil, küçük bir dokunuş yapacağız buraya. Birinci ilmeğimi attım. İkinci ve üçüncü. Boru yapacağız arkadaşlar. Benim boru yapımım farklı. Başlangıcım şu şekilde oluyor. Tekli ipliğimi alttan geçiriyorum. Sıkıca iğneme doluyorum. Sıradaki ilmeğe batıyorum. Tekrar sıradaki ve bu iğne altından geçirdiğim yerde tabii ki bir ilmek oluşuyor. Oraya da bataraktan 4 ilmekle bir boru yaptım. Birkaç tur atacağım sadece, fazla ilerlemeyeceğim. Bakayım. Bir tane daha yeterli. Buradan ipliğimi kestim. Biraz uzun kestim ki ben alta yatırıyorum. Diğer hazırda bulunduğum iğneme geçirmiş oldum. Kırmızı ipliğimi alıyorum. İpliği kestiğim ilmeğimin dibine batıyorum arkadaşlar. Oyuncu değiştirdik burada. Hem rengimizi hem iğnemizi değiştirdim.
Evet, buraya geçtim. Buradaki ip kalıntılarını kesebilirim. Altta da kalabilir sonra. Evet, buradaki ilmeği arkadaşlar 1 2 ve 3. ilmeği atıyorum. 3 ilmek attık arkadaşlar. Başa geçiyorum. Sıradaki ilmeğe batıyorum ve onun da dibine batıyorum. Sonrasında diğer sıradaki ilmeğime battım. Tekrar başa geçtim. Sıradaki ilmek dibine batıyorum. Tekrar sıradaki ilmek. Sadece ortadan arttırdığım bir yaprak arkadaşlar bu. Ortadan arttırmayı koruyacağız. Başka bir yerden arttırmıyoruz. Sadece ortadan arttıraraktan 5 kat çıkıyorum. 4 kat oldu. Sonuncu katı çıkacağım. Tekrar başa geçip sıradaki ilmeğe, sonrasında tekrar sıradaki ilmek eksiltme yapacağız. Aynen böyle arkadaşlar. Sağlamasını yapalım tekrardan birlikte. 3 ilmekle başladık. Sadece ortadaki ilmeğin dibine batarak arttırma işlemiyle 5 kat çıktım ve sonrasında eksilttim. Sivri uçlu bir yaprağımız oldu. Ve sonrasında tekrar diğer 3 ilmek olan yeşilimiz vardı. Sıradaki 3 ilmeğimize de aynı şekilde bu yaprağımızdan yapacağız. Evet arkadaşlar, diğer 3 yaprağımı da yaptım. Evet, büyük iri yaprakları, yani zambağımızı, orijinal zambağımızı 6 yapraklı yapıyordum ama Bu minik yaprağımızda 4 yaprak kullanacağım. Hayırdır inşallah. Niye dilim aksıyorsa. Bu kırmızı yapraklarımızı da yaparken şurada bir tane fazladan kat çıkmışım. Orayı kestim. Orada bir ulama yaptım. Belli olmuş ama sorun değil. Çakmakla da yakıp yok edebilirim. Şimdi çevirme esnasında o zaten kaybolacaktır. Oluyor böyle hatalar. Rakamları fazla arttırabiliyoruz, kaçırabiliyoruz ya da eksik yapabiliyoruz bu tür oyalarda. Evet arkadaşlar, diğer işleme ve renge geçiyorum. Çevirme aşaması olacak. İpimin ucundan siyah ipliğimizi çevireceğim. İpimizin ucundan şu şekilde biraz bütün bu yaprakların hepsini geçirebileceğim kadar uzunlukta bırakıyorum. Bu kadar kafi diye düşünüyorum. Herhangi bir yaprağımızın dibinden başlıyorum. Sadece bir iplik attım alta ve sadece bir kere, pardon düzeltiyorum, çift ipliğimizi iki kere dolayaraktan çevireceğiz. Devam ediyorum. Kendi alanlarında çok iddialı olan bu iki rengi arkadaşlar bir araya getirdim. Kırmızı ve siyahı. İkisi ayrı ayrı zaten güzel renkler, bir araya gelince daha da iddialı oluyor. Bu modelimizi biraz daha taçlandıracağını düşünüyorum. Yakışacak, güzel olacak. Çünkü burada ben görüyorum, var elimde şu an. Yanımdalar. Birazdan sizlere göstereceğim. Kırmızıyı da sevenler çok. Bunu biliyorum. Çünkü kırmızı renkte çok siparişler aldım. Ve her şeye gidebiliyor, yakışabiliyor. Genelde tercih ettiğimiz kırmızı renk oluyor. Örtüler de çok güzel duracağını düşünüyorum ben. Siyah bir krep de şahane olacaktır arkadaşlar. Birazdan katılırsınız eminim. Ya da çoğunuz katılacaktır. Dibe geldim arkadaşlar. Burada tekniğimiz aynı diye sizlerle sohbet ediyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz.
Bunu biraz daha büyütürsem öyle de güzel olur. Yine sayılarını. Çünkü dediğim gibi orijinal zambak çok büyük. Bunları kat kat yine sayısını artırarak ya da eksilterek aşama aşama gruplandırabilirim. Güzel olur. Yani mevlüt örtüsünü eğer ki biraz daha büyütürsem daha da güzel olur diye düşünüyorum. Bunlar da ama çok şekerler ya. Birazdan göstereceğim sizlere. Evet, bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Başladığımız noktaya kadar siyah ipliğimizle kontürleri geçelim. Ben kamera arkasında bir kahve yapacağım kendime. Yavaş yavaş şöyle içerekten devam edip bitireceğim bu kontür aşamasını. Sizler de bir kahve yapın ve durduraraktan videonuzu boyanın modelini çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Acelemiz yok. Tekrar birazdan görüşeceğiz. Evet, bu şekilde yapraklarımızın hepsini çevirdik. Hatta şöyle bir bakınca başka bir model de aklıma geldi, yapabilir miyim diye. Şöyle farklılıklar yaparsak çıkabilir. Neyse, biz şimdiki modelimize dönelim. Şimdi diğer işleme geçiyorum arkadaşlar. Bu yaprakları yüz yüze getirin. Aşağıdan sayın. 1, 2, 3, 4. Karşılıklı. Diğer yaprakla da karşılıklı birleştireceğiz. Şöyle çift doluyorum ipliğimi. Daha sonrasında da yakacağım zaten, çakmakla daha sağlam olur. Dönerekten bu şekilde dipten sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Karşı yaprakla da denk getiriyorum. Aynı iğneden, ilmekten. Mini de güzel oluyor bu çiçeğimizin. İrisi de arkadaşlar.
Küçükleri acaba minikleri daha mı tatlı oluyor? Hani her şeyin mini tatlıdır denilir ya. Mini daha mı tatlı oluyor acaba çiçeklerin? Şu şekilde zambağımız açık. Biraz açabiliriz. Ben şu arkadaşlara yakayım bir. Evet. Çakmak aramaya çıktım arkadaşlar. Yanımdaydı. Veya tekrar tezgah üzerine kaldırmışım. Evet. Zambağımız bu şekilde olacak. İçine bir de küçük uzun bir sarı detayımız, fiskilimiz, tohumumuz olacak. Ben yedek iğneme sarı ipliğimi taktım. Hemen şu şekilde başlayacağım. Parmaklarımın ucunda tekrarında bir halka oluşturdum. Normal bir ilmek atıyorum. O ilmeğe batıyorum. Sonra tekrar bir ilmek oluşturuyorum. Tekrar o ilmeğe batıyorum. Tekrar bir ilmek. Tekrar battım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek olacak arkadaşlar. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. Kesiyorum. Ve halkamızı çekmeyin. Hatta şu şekilde biraz şöyle çekebilirsiniz ki eliniz rahat tutsun diye. Fazlasından çekmeyin arkadaşlar burada. Tekrar dibe yanına battım bunun. Yaptığımız detayın dibine tekrar aynı şekilde 1, 2, bu şekilde yine bu yaptığımız tohumdan yine aynı şekilde 5 kat yapacağız. Ve yanına tekrar bir tane daha yapacağız. 3 tane tohumumuz olacak arkadaşlar bu dalda. Evet, bu şekilde 3 tane yaptım. Şimdi buradaki ipliği çekiyorum. Alanı daraltabilirim. Ve bunların arasındaki açıları da eşit sağlayabilirim. Bu şekilde. Aynı eşitlikle araları. Evet. Arkadaşlar burada iğnemde, diğer yedek iğnemde yeşil ipliğim var. Bu şekilde batıyorum. Tam ortadan arkadaşlar herhangi bir yerden batabilirim.
Evet, yeşilimi buradan ilmeğimi attım. Şu sarıyı biraz daha çekerekten ipliğimi daraltacağım alanı. Makasla kesebilirim. Evet, yapmış olduğumuz zambakçığı alıyorum elime. Buradaki yeşil önemli çünkü buradaki yaprağımız da yeşil. Sırıtmasın başka bir renkte diye aynı renkleri kullanacağız tabii ki. Sizler de örtü ya da modelinizdeki renge göre hareket edersiniz. Dediğim gibi açıları aynı şekilde oldukları için bunları bu şekilde yayılmış bir şekilde çiçeğimizin ortasına bu şekilde arkadaşlar sarılarımız, tohumlarımız çiçeğimizin içinde buraya buradaki yeşil sap bölümümüze bir ilmek attık ve sonrasında evet buraya bir geçiş yapacağız. İnanın ilk defa yapacağım. Sadece yıllardır yaptığım iğne oya tecrübeme güvenerekten şu şekilde geçiyorum boşluktan. İğnem şu an arkada. Buradaki yeşilimizin dibine bataraktan bu tarafa doğru ilmeğimi atacağım. Sağ tarafa ilmeğimi atıyorum. Sonra iğnemi bu tarafa çektirerek bir de bu taraftan arkadaşlar boşluğa batmıyorum ama hem sapa batıyorum hem de yaprak detayımıza batıyorum ki sağlam tutsun çiçeğimizi diye. Şöyle çift dolayım. Bu düğümümüzü bu tarafa atıyorum. Evet, bu şekilde zambağımızı monteledim. Sıradaki yere de bir çiçeğimiz var. Daha doğrusu bir sürü çiçeğimiz var. Şöyle göstereyim sizlere. Zıt renklerle de yaptım arkadaşlar. Beni takip edenler bilir. Bir de farklı yön olarak zıt renklerle, karşıt renklerle yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlardan yaptığım bir sürü Evet. Siyahla da yapıp kırmızıyla çevirdim. Kırmızıyla yapıp siyahla çevirdim. Bunlardan böyle bir sürü yapıp örtülere güzel olur, değil mi? Bu şekilde yaparsak salkım salkım da durur. Bu renkler, mor tonları güzel olur. Ay, hepsi güzel olur ya yakıştırdıktan sonra. Evet, şimdi bir tane daha aynı renkten çıkarayım. Ya da farklı renk, diğer renkten mi çıkarayım arkadaşlar? Bir de öyle deneyelim isterseniz. Bir sırayı da o renkte yapalım. Benim yedek iğnem nerede? Yedek iğnem kayıp ya Rabbim. Neyse, buradaki işimiz bitti. Diğer tarafa geçeceğim. Evet, bir de siyahla yapıp kırmızıyla çevirdiğimiz diğer zambağımızı, diğer yaprağımıza geçirelim. Bir de bu taraftan, bir sağdan bir soldan iğneleri ilmeğimizi atıyoruz. Ama bunu kucağımızda, dizimizde daha rahat yapabiliriz. Bu zambaklarımızı arada bir şöyle yapalım. Çünkü zambaklarımız böyle durmak zorunda. Sizin adınız zambak. Evet, ben bir ara yolu diyoruz galiba. Koridor diyeyim. Ya da Trabzon diyeyim. Hangisi ise artık ismi. Bir dokunuşlar yapayım. Tekrar geleyim. Evet, ara yolumuzu da biraz dokunuşlar yaptım. Farklılık katsın diye. Şöyle değerlendirmeyi alacak olursak arkadaşlar, siyah kırmızı yazmalarımız oluyor. Çiçeklerimi o renk oluyor. Yani kırmızının ve siyahın tamamen ikisinin bence olması gereken yazmalarımız oluyor. Onlara güzel uyar. Günlük örtümlerde nasıl olur bilmiyorum. Güzel olur, neden olmasın. Eğer diğer açıdan düşünecek olursak mevlüt örtülerinde krem renginde bir krep olabilir ya da siyah ya da kırmızı olabilir. Mevlüt örtülerinde güzel durur diye düşünüyorum arkadaşlarım. Eğer sizler de bana katılırsanız yapın derim. Çünkü ben beğendim. Gerçekten güzel oldu.
Kendimi de eleştirebilen bir insanım. Güzel durduğunu düşünüyorum. Sizler de eğer ki değerlendirmeyi alırsanız, yaparsanız güzel olur. Ben bu arkadaşların arasını tabii ki bilmediğim için ben yazmalara çalışmıyorum, örtülere çalışmıyorum. Sadece buraya kadar, bu noktaya gelecek yere kadar yani motiflerimizi döküyorum, yapıyorum. Araları bunların çok sık oldu. Tabii ki ben bilmiyorum. Bilmiyordum diyeyim. Burada biraz sık duruyor ama biraz seyrek olması lazım galiba, değil mi? Şu şekilde iki parmağımın arası kadar olacak ve arada da koridor, yani bu trabzon dediğimiz süslemelerden yapacağız. Çok güzel durur. Niye olmasın ki? Morların tonlarında düşünüyorum ben. Tabii ki bu mora biraz takmış durumdayım. Çünkü ben mor rengini seviyorum. Açıklı koyulu tonlarıyla çok seviyorum. Pembenin de açıklı koyulu tonlarıyla çok güzel olur. Çünkü bir çevirme aşamamız olacak, bir yaprağın kendisi olacak. Bu karışık renklerle bunları yapınca güzel durur arkadaşlar. Bir dalı benim gibi yaparsınız. Diğer rengi karşıt rengiyle yaparsınız. Ya da tamamen bu rengi bir renkle çevirmesiyle dahil diye düşünüyorum. Burayı da aynı şekilde yapabilirsiniz. Çok da güzel durur. Farklılık katacağınız detaylarınız olabilir tabii ki. Yeşil yaprağını farklı da yapabilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadar. Keyifli bir video olduğunu temenni ediyorum. Tekrar başka bir modelde videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.